Şafak Hanım için efendim alkışlar. Hoş geldiniz Şafak Hanım.
Hoş bulduk.
Yapılacak şey belli. Artık yarı profesyonelsiniz. Arada birkaç tane çıkıntılı soru var. Dört harfli cevapların ikincisi herkese zor. Bir tek Dilan Nur Hanım'a güzelleri denk gelmiş. Sona düşmüş ya, o da ondan herhalde.
Kısmet.
Arada da nerede takılırız? Vallahi hiçbirinde takılmayız. Bir dokuz harfli artık o kadar yaygın kullanılmayan gazete basın o taraflardan gelen bir tabir var. Fransızca kökenlidir. Bence dokuz harfli olması bile yeter size. Başlayalım mı hocam?
Başlayalım.
Hadi başlayalım. Bu zaten çok kolay. Metal paranın resimli yüzü.
Tura.
Yapıştırın gitsin. Haydi geldi. dört yüz puan yerine yerleşti. İkinci dört yüz puan için belki bir nefes alırız. Eski bir tabir, artık pek kullanılmıyor. Nerelerde kalmış? Şiirlerde filan. Hatta divan edebiyatı filan o taraflara doğru. Buyurun. İçki dağıtan kimse anlamında Arapça kökenli bir sözdür.
Bir harf alayım.
Buyurun.
Ben bunu biliyorum ama.
Bir de bu şey vardı eskiden, hani evlere su taşıyanlara da bir şey diyorlardı. Bir kuşa benziyor hani.
<laughs> Saki.
Bu saki, o saka. Size üç yüz puan kazandırdı. Lazım olan da odur zaten. Beş harfli cevaplara doğru. Buyursunlar. Üçüncü sorumuz efendim. Yola engel olan şeyin altından veya içinden geçen geçit. Mesela bir dağ olsun o. Yola engel olan şey.
Köprü değil.
Onun altından veya içinden geçen geçite,
Ah, alt geçit, üst geçit, <laughs> kanal.
içinden geçen geçit.
Aa.
Dağın içinden.
Bir harf alayım.
Yapmayın yahu. Aldık bir harf. Mesela tren yolu diyelim bu. Tren böyle dağın tünel.
Tünel. Heyecan diyelim.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz, nazar boncuğu olsun. İki tanecik harf aldık şu noktaya kadar. Bundan sonrası daha kolay akar gider. Beş harfli cevaplar bitiyor. Diyor ki taban, döşeme, yer. Farsça kökenli bir sözcük bu. Kullanılır yaygın.
Kaplama, fayans, karo.
Taban. Heh, o kaplama. Yok, kaplama değil. Kaplama bunun üzerine geliyor.
Bunun üzerine geliyor.
Hı hı. Taban, döşeme, yer. Mesela taban katı diye bir şey yok ama
Çatı katı, bodrum.
çatı katı en üsttür ama bu taban, taban en alt bu.
<laughs> Bodrum, giriş,
Mesela biniyorum asansöre. Hı hı. Bir bakıyorum en alt zemin.
zemin.
Biraz böyle bir bitse de gitsek diye mi yarışıyorsun?
Yok öyle değil. Bu birazcık heyecanlıyım.
Ne oldu? Geçen seferkinden daha heyecanlısınız hakikaten.
Aslında geçen sefer daha heyecanlıydı.
Allah Allah.
Ben öyle olduğumda biraz böyle donuk.
<laughs> Şimdi mekana alıştınız.
<laughs> Yani evet.
Heyecanı daha gösterir hale geldiniz.
Biraz bekledik bakalım.
Tamam. O haliyle de gayet güzel ilerliyor efendim. iki dakika otuz dört saniyeniz var. Sürenizi de gayet güzel kullandınız. Şu bulunduğumuz nokta için daha yani altı harfli cevaplara yeni giriyoruz.
Hı hı.
bin altı yüz puan gayet güzel bir puandır. Burada daha güzel olacak. Hadi bakalım. Haykırış, çığlık.
Yakarış, Seda.
Altı harfli. Yine yanılmıyorsam Farsça kökenli. Bu bir haykırış, bu bir çığlık, bu bir...
Bir harf alayım.
Buyurun. Haykırışa gücüm yok.
Feryat.
Feryat, beş yüz puan. Altı harfli cevaplar bitiyor efendim onlar ve bu Fransızca kökenli bir kelime. Haydi Şafak Hanım.
Hadi bakalım.
iki bin yedi yüz olacak. Popülerliğini, yeni olma niteliğini yitirmiş olana bir demode denir.
Demode.
iki bin yedi yüz olur kasa. Bitsin, bitti bile. Yedi harfli cevaplarla birlikte de yarışmanın tam ortasında olacağız. Gelsin bakalım. Türkçe tek kelime. Özellikle hava bombardımanlarından korunmak için yapılmış yere sığınak deniyor.
Sığınak.
Peki bu nedir? Yedi harflidir. Yedi harfli cevapların sonuncusudur. Açıklama görelim efendim. Becerikli, elinden iyi iş gelen, beraberinde çalışkan. Böyle insana ne diyelim?
Ne diyelim?
İlginç mesela hani cinsiyet ayırmayan nitelikler bunlar ama daha çok kadınlar için kullanılır bu sıfat.
Hamarat.
Çok güzel.